Aziz halkların kardeşliğini örmek için, eşitlik ve özgürlük için ışıklara yürüdü. Bizim için çok umut veren, çok kıymetli devrimcilerden bir tanesiydi. Bu yolda Rojava devrimini büyütenler, Kobani direnişini büyütenler arasında o da büyük emeklerle bize devrimi ve özgürlükleri anlattı. O yaşadığı gibi siyaset yaptı, siyaset yaptığı gibi araştırdı, araştırdığı gibi yaşama emek verdi. Emaneti çok büyük. Dayanışmayı ve özgürlüğü bize emanet olarak bıraktı. Onun ve onunla birlikte Kobane'de şehit düşen bütün arkadaşlarımızın bedenini almak bizim ilk görevimiz. Ama asıl görevimiz onların bize bıraktığı emaneti büyütmek, dayanışmayı, özgürlüğü büyütmek. Yani sınırların olmadığı, zamanın olmadığı, halkların kardeş olduğu.